Oyuna girecek.
Selam arkadaşlar, burası 3 kişilik tribün.
Onunla birlikte İsmet Akpınar kısaları değiştirecek.
Bugün evimizde playoff havası var. Fenerbahçe Beko Türk Telekom ile playoff ilk maçına çıkıyor.
Javon Lewis ve Melih Tunca kenara geliyor.
Biz de ailece ekran başındayız.
3 kısaya döndü.
Bugün bütün tepkiler bizden, tezahüratlar sizden.
Baskıyı aşabilmek için Erdem Can şu anda topu geçiş oyununu vermemek için hücum reboundlarında ekstra pozisyonları kovalıyor.
Hadi başlayalım.
Anthony Brown.
Bu playoff. 3 maç oynanacak.
Brian Angola.
2 maç alan kazanacak.
Brian Angola bir adım geriye.
Son maça gidelim mi bugün?
Angola atış sırasında bir faul geldi.
Hadi Ozkan bayrağını al gel de marş söyleyelim hadi.
O da oyuna girdikten sonra hemen ilk iki topu attı.
Hadi var mı bayrağını al gel. Al bayrağını.
Özelliği bu. Yani kaçırsa bile oradaki ısrarı
Hadi çık buraya.
O halde şimdi bağırın.
Ve 3'te 3 geldi Angola'dan.
Fenerbahçe o halde.
O halde şimdi söyleyin.
Faulerle de olsa o skor sıkıntısına bir
Fenerbahçe.
benim başına geldi.
Git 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 git.
ve Final Four'un bana göre yıldızı Devin Hall oyunda.
Az buraya yakın gel. Heh. Burada oynayalım.
İki maçı da hem hücum hem savunmada en iyi geçen oyuncuydu.
Heh, tamam gel. Tamam çok gitme.
Diğer yandan tabii Sertaç oyuna girince Birch'teki o adam değişme savunması Sertaç'ın özelliğine göre daha farklı uygulanıyor.
Hadi. Oley. Gel geç. Geliyor.
Steps yaptı Marko Guduric.
Steps mi?
Buna Jasikevicius'un itirazı var.
Hadi vur.
Diyor Guduric'te.
Oley.
Bakalım tekrar pozisyona.
Ya yokmuş gibi ama.
Televizyon molasına gidiyoruz bu arada. Jasikevicius da hala itiraz ediyor.
Yellow.
Dar ağacında olsak bile. Hadi.
Kurtoğlu.
Bir daha. Hadi gol.
Türk Telekom için de atak noktası şu anda Melih gözüktü bu pozisyonla beraber.
Gol.
Bir başka Kanadalı da sahada yalnız.
Hadi gel.
Olivier Hanlan da oyuna girince.
Vur.
Kanada Ligi'nde bile yoktur belki bu kadar Kanadalı.
Denk mi geldi diyorsun?
Gol.
Anthony Brown, Olivier Hanlan.
O da enteresan oyuncu. Yani gününü yakaladığı zaman
İşte isabet yok.
Gol.
bayağı çalıştı biliyor musun? Aynı noktadan o pozisyonu çalıştı ve çalıştığı yerden attı o atışı.
Sevdik seni her şeyden
Çalıştığı yerden geldi aslında ama
Evet, maçtan maç işte daha farklı olabiliyor.
çok. Fenerbahçe bize bu yolda geri dönüş yok.
çok iyi pas Guduric'ten. Angola bir an arkada kaldı, orada faul yaptı.
Hoppa.
Alkış.
Ha, şu anda Angola'nın
Fenerbahçe Beko'da bir noktada.
Beşinci yıldız kalbime kar.
fark etmiyor değil mi? Giren çıkan değişiyor ama
Şampiyonsun Çift.
Makundu oyunda Türk Telekom'da Wade Baldwin topuna müdahale Makundu'dan. Makundu topu çalmayı başardı.
Osimhen Türkiye'ye çok yakışır.
İsmet Akpınar.
Allah.
Topu tuttu Wade Baldwin.
Babası yakalayamaz.
Top kaybı yapacaktı az kalsın.
Geçir oradan çabuk.
Baldwin.
Allah.
Gol!
Sertaç'ın perdesi Wade Baldwin orta mesafeyi buldu.
Annesinin aşkı.
Atışta isabet yok. Rebound mücadelesi Makundu atladı yere. Orada Sertaç Şanlı, Makundu ve Sertaç o topu
Hadi.
Gol!
bırakmayınca
Gol.
ve
Geçti.
0.5 çok kısa bir süre var.
Oley!
0.5 kaldı, evet. Yine kaçırdı. Yine Melih reboundu zorladı. Bu kez alamadı. Hücumda biraz sıkıntı yaşıyor Fenerbahçe. Makundu geldi. Smaçla bitirdi Ivan Makundu.
Oo.
Oyuna girdi. Bir anda Telekom'un o skor sorununu çözmeyi başardı Makundu.
Makundu. Fenerbahçe biraz Euroleague'den sonra bir ufak bir rehavet var mı?
Evet, Guduric'le Tarık'ın kenara gelmesiyle beraber oyun tamamen Baldwin'in tercihlerine kaldı.
Tam bir tribün coşkusunu da alamadı. Tabii daha ilk periyot olmasının etkisi var.
O da birebirler üstünden hareket etmek isterken skorda dengelenmiş oldu.
12-12 var ama çok hafif temas düşünüyorum.
Lay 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 lay.
3 faulle kenarda Makundu.
La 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 lay lay la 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 lay lay la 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 lay lay.
Berkan oyunda ve Metecan da çizgide.
Sevdik seni
Yani Erdemcan tabii burada bu baskıyı açmak için 3 kısaya dönmesi gerekiyordu ve onun yaptığı o tip baskıda birebirlere kaldığın zaman 3 sayı savunmasını da iyi yapılmasında çembere giden 3 sayısını arttıracak.
Fenerbahçe, geri dönüş yok. Uyuyacak mısın? He? Lay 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 lay.
Onu da hep beraber göreceğiz.
Devon Hall.
İki atış gelecek.
Euroleague şampiyonluğunun ardından armamıza bir yıldız daha koyduk.
Gelecek iki tarafta aslında penetrelerle, çembere ataklarla şu anda hücumu
Basketbolda işler zaten daha önceden de yolunda gidiyordu. Ama futbolda bir türlü yönetim istediğimizi veremedi.
sürüklemeye çalışıyor. Angola da 11 sayıda bu arada. Çift taneye ulaştı.
Kenardan gelip o ihtiyacı karşıladı.
Şu an zaten imza toplama vesaire devam ediyor.
Devon Hall'da Guduric'le değişecek gol atışları sonrası.
Umarım geç kalmadan doğru kararlar alırız ve bir sezon daha heba etmemiş oluruz.
McCollum oyunda, Melih kenarda. Şimdi Devon Hall çizgide. En skorer isim Angola'da.
Telekom da maça tutunmaya çalışıyor ama tabii kalite farkı var arada bayağı bir.
Ama çok da fazla top kullanıyor şu ana kadar.
Bakalım bu eşleşmenin tabii sonucu oynanmadan bilinmez.
Marko Guduric.
Ne olacak bakalım.
Guduric. Kötü bir pas sonrasında da sportmenlik dışı faul Marko Guduric'e. Metecan. Eric McCollum. Eric McCollum iş başında.
McCollum. Eric McCollum üçlü attı.
Yine iyi bir organizasyon. İçeriden dışarı çıkan bir pozisyonda bir üçlük isabeti geldi Fenerbahçe Beko'dan ve hemen 9 sayıya çıkınca fark Türk Telekom molası.
Fark 9 sayı. Telekom bırakmıyor maçı. Fenerbahçe muhtemelen 3. ve 4. periyotta vitesi biraz daha arttıracak.
Angola.
20.
20. sayı. Wade Baldwin 3 saniye, 2 saniye. Çok uzaklardan Wade Baldwin isabetli değil.
Ah.
İki çeyreğin sonunda da Baldwin'in üçlüyle düdüğü duyduk.
İkinci çeyrek bitti. 50-38, 12 sayı önde Fenerbahçe.
Bunları seviyor. Evet.
3. çeyrekte görüşmek üzere.
İsabet gelmese de seviyor.
Yine pota altına Makundu'ya inen bir top. İşte bir kez daha bu kez tam üstüne mi geldi yani?
Yani darbeyi aldığı zaman orada atletizmini kullanma şansı aşağıya iniyor. Yani ya topu alıp bir yere...
Wade Baldwin şu an tamamen asiste odaklı oynuyor. Eric McCollum. El üstü. Eric McCollum atışta isabet yok. Berkan Durmaz, Olivia'nın biraz bu kaos basketbolu Jasikevicius'un hoşuna gitmedi kenarda.
Taraftarımız devrede bu dakikalarda.
İki takımın da üçer takım faulü var.
15-7. Üçüncü çeyrek skoru şu anda.
Hannon, Makundu. Makundu ne yaptı öyle? Makundu Hava Yolları iş başında.
İşte o çembere yakın koyduğun zaman oynaması zor ama bu tip pozisyonlarda çok bitirici noktada özel hareketler yapabiliyor.
Berkan faul yaptı Nigel Hayes Davis'e. Cep telefonlarının ışıkları yandı.
Dilimdesin
Ataşehir'de tribünler artık biraz maçı bıraktı.
gündüz gece
Adeta kutlamaya geçti.
satır satır.
Eric McCollum, Nicolo Melli, bir top kaybı daha gelecek mi? Son anda Wade Baldwin, ortaya düşen top. Javon Bess pası vermeyi başardı Berkan Durmaz. Anthony Brown, o da elinden kaçırdı. Giderek düşüyor Telekom'un.
Yani ikinci yarı bir üçlük isabeti. İlk yarıda iki üçlük isabeti var Türk Telekom'un hanesinde.
Telekom maçtan koptu zaten. 30 sayı oldu fark. 29 sayı.
Devon Hall. Sertaç Şanlı.
Kolay bir playoff geçecek Fenerbahçe için.
3 sayılık atışta isabet yok.
Tabii final maçları daha önemli.
Brian Angola.
Her türlü Fenerbahçe Beko'nun oyunu yönlendirmesinde net.
Bize bu yolda geri dönüş yok.
Brian Angola.
Lay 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 lay.
Angola atışta isabet yok. Metecan aldı savunma reboundunu. İki tarafta aslında biraz
Ülke basketbolu için önemli figürlerden bir tanesi.
Tarık çok kötü bir sakatlık geçirdi. İnşallah bir şey yoktur.
sosyal medya hesaplarından duyuracaktır Fenerbahçe Beko.
Maçtan sonra mutlaka bir açıklama gelecektir ama nazar değdi.
Sertaç Şanlı 3 sayılık basket Sertaç Şanlı.
Bu iyi performans sergilemişti Euroleague'de de, sezonda da.
Melli'den gelen bir asist daha. Melli'ye de bir üçlük asisti yapmıştı.
Belki sene sonu NBA'ye bile gidebilir ama inşallah ciddi bir şey yoktur.
Biraz daha topu tutarak Melli'ye yaptı. Biraz daha böyle panik halde bir dokunuştu.